Bartholin bezi, vajinal aralığın her iki tarafında bulunan vulva ve vajenin cinsel ilişki sırasında ıslaklığını sağlayan sekresyonların üretildiği bezler Bartholin bezleridir. Bazen bu bezlerin kanallarında tıkanıklık olabilir ve bu sekresyonlar dışarı çıkamaz. İçeride birikir, kistleşebilir. Üstüne bir de enfeksiyöz bir durum eklenirse Bartholin bezi apsesine neden olabilir. Bartholin bezi apsesi olan kadınlar bize genellikle vajen bölgesinde şişlik, ağrı, ateş, cinsel ilişkide zorluk, hatta yürümede zorlanma şikayetleriyle başvururlar. Apsenin tedavisi çok uzun yıllardır aynı. Drenaj artı antibiyotik. Bizim de Bartholin apsesinde ilk uyguladığımız tedavi poliklinik şartlarında drenaj artı antibiyotik tedavisi. Çoğunlukla bu yaklaşımla hastaları iyileştirebiliyoruz. Ancak tekrarlamaya da yatkın bir hastalık bu. Tekrarlama durumlarında bir noktadan sonra medikal tedavinin yetmediği durumlar olabiliyor. Burada cerrahi seçeneklere geçmek durumunda kalabiliyoruz. Kistin kapsülüne yönelik gümüş nitrat uygulamaları ya da birden çok drenajı sağlayabilmek için kisti cilde ağızlaştırma dediğimiz marsupializasyon cerrahileri uygulanabilir. Beze yönelik cerrahileri, yani Bartholin bezini tamamını çıkarmaya yönelik cerrahileri çok nadiren kronikleşmiş, artık diğer cerrahilerden de iyi yanıt alamadığımız durumlarda seçmek durumunda kalabiliyoruz.